Merhaba, e-ticaret sitenizde kategori, marka, tedarikçi ve etiket ürün listelerinin sizlerin belirlemiş olduğu kural ve düzenlemeye göre sıralanma işlemini ürünler gelişmiş ürün sıralama başlığı altından gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca ilgili sayfalarda müşterilerinizin hazır parametre ile sıralanma yapması için görüntülenen başlıkları ürün sıralama yönetimi alanından revize edebilirsiniz. Örneğin kategori sayfasında sıralama seçiniz görüntülensin, fiyata göre artan ve azalan filtreleri bulunsun gibi düzenlemeleri gerçekleştirebilirsiniz. Ürünlerinizi dilediğiniz gibi sıralamak için neler yapmanız gerektiğine dair bir örnek gerçekleştirelim. Ürünler kategori ürün sıralama alanından bir kategorim için sıralama gerçekleştiriyor olacağım. Tıkladığımda açılan alandan ara dediğimde kategorilerim listeleniyor. Düzenlemek istediğim kategorimi seçiyorum ve seçimimi onaylıyorum. Ürünleri listele diyerek kategoride bulunan ürünlerin sırasını görüntüleyebilir, Excel'e aktar diyerek sıralamayı Excel olarak dışarı alabilirsiniz. İndirmiş olduğum Excel üzerinden sıralamayı güncelleyerek Excel'i yükle diyerek de sıralamanızı güncellemeniz mümkündür. Listelenen ürünler için sıralama kısmından belirli bir kural belirleyebilir veya tut sürükle yöntemiyle ürünlerim için kendim bir sıralama oluşturabilirim. Yaptığım değişikliklerin ardından sıralamayı kaydet diyerek kategori sayfamı kontrol ettiğimde güncellemenin gerçekleştiğini görüntüleyebilirsiniz.